Ben Ezgi Büyüktaş, Uluslararası bir sağlık kurumunda sorumlu radyoterapi teknikerliği yapıyorum. İşim gereği radyasyon onkolojisinde onkoloji hastalarına radyasyonla tedavi ediyorum. Hafta içi her gün yapılan bir tedavidir bu. Hastalar hafta içi her gün belli bir saatte tedaviye gelirler ve bu hastaların günlük takipleri, verilen planın, yani doktorun uygulamak istediği planın doğru ve düzgün bir şekilde, planlı bir şekilde hastaya uygulanma işlemini ben yapıyorum. Cihazları ben kullanıyorum ve cihazların takibini de ben yapıyorum. Bunun dışında hastaların herhangi bir yan etkilerinin oluşup oluşmadığını, hastaların doktorlarla iletişimini ben sağlıyorum. Cihazın günlük alacağı hasta sayısını, hastaların randevularında cihaz takibini de yani ben yapıyorum. Sanırım insanların iyileştiğini görmek. Yani onların onlarla bir iletişim kuruyorsunuz. Çünkü yaklaşık altı haftaya kadar insanları görüyorsunuz ve bir yerden sonra onlarla bir iletişim kurup bir bağ kuruyorsunuz. Ve onların gitgide iyileştiğini görmek sizi mutlu ediyor. Ee, bu altı hafta boyunca dediğim gibi bir iletişim kuruyorsunuz ve onkolojik onkoloji hastalarının zor süreçlerinde psikolojik olarak bazı yaşadığı sıkıntılar olabiliyor. Siz de bu sıkıntılara eşlik ediyorsunuz. Bu süreçte beraber bu zorlukları yaşayabiliyorsunuz hastalarla. En sıkıntı tarafı bu olsa gerek. Ee, Acıbadem Üniversitesi Sağlık Meslek Yüksekokulu Radyoterapi Bölümü mezunuyum. Ee, öncelikle radyasyonla çalıştığımız için radyasyon eğitimi almış insanların bu mesleği yapmaları gerekiyor. Bunun dışında e, sağlıkçı olup onkoloji bölümünde çalışacak olan insanların hastalarla iyi iletişime sahip, sabırlı, onlarla empati yapabilecek, daha e, psikolojik olarak güçlü durabilecek insanların bu mesleği yapması gerektiğini düşünüyorum. Birincisi kesinlikle yabancı dil. Yani özellikle hani İngilizceye hakim olmayı tercih ederdim bu mesleğe ilk başladığımda. İkincisi de dediğim gibi buranın bu psikolojik şeyini kaldırabileceğim, kendimi çok daha rahatlatabileceğim, iş dışında rahatlatabileceğim, sağlam, beni dik tutabilecek hobiler bulmak isterdim. Kitapla uğraşmak isterdim. Yayıncılık olabilir, sahaf kafe olabilir, herhangi bir kütüphane olabilir. Belki iyi bir dil olursa çevirmenlik olabilir.